Değerli abilerim, kardeşlerim, arkadaşlarım. Bu kardeşinize göstermiş olduğunuz özveri, iltimas için gerçekten ama gerçekten sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Hakkınız ödenmez. Her zaman, her zaman bu kardeşiniz sizin yardımınıza hazırdır, emrinize amadedir. Sağ olun, var olun.
Bravo. Ne demek butikçiyim, aşk olsun her zaman. Yani, her zaman kardeşim benim.
Sağ olun abi, sağ olun. Sağ olun.
Ne demek, hadi.
Saçma bir konuşma gibi geldi.
Yok, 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 yok.
Hocam.
Buyurun, buyurun, buyurun lütfen.
Geç kaldım, kusura bakmayın.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, bir an önce çalışmaya başlayalım. İşimiz çok. Öncelikle diyafram nefesi alacağız. Çok önemli diyafram nefesi bizim için. Buyurun Bekir Bey.
Ee, Sayın Nazım Hocam, şimdi ben yıllardır nefes alıyorum zaten. Bu diyagram nefesi ne işe yarıyor ki?
Bekir Bey, diyagram değil, diyafram nefesi.
Ya.
Diyafram nefesi bizim için çok önemli. Rahat şarkı söylememizi sağlar. Çok daha güvenli bir şekilde o şarkıyı söylerken sesimizi çıkartmamızı sağlar. O yüzden çok ama çok çok önemli. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Harika.
Buyurun hocam.
Şimdi çok önemli. Önce köpek gibi dilimizi çıkartıyoruz. Hep beraber göreyim lütfen.
Yok canım.
Ve köpek gibi nefes alıp veriyoruz. Hadi buyurun.
Hadi hadi tamam.
Çok güzel. Hep beraber, hep beraber. Harika. Peki, şimdi bu ilk aşamaydı. Hep beraber ayağa kalkıyoruz. Hep beraber ayağa.
Hep beraber ayağa kalkın.
Sağ elimizi tam bu bölgeye koyuyoruz. Ve nefesimizi alıp diyaframımızı şişiriyoruz. Hep beraber şişiriyoruz. Tutun, sakın nefesinizi bırakmayın.
Şişmiş.
Biraz daha şişirin. İçinizde tutmayın. Nasıl? Harika, çok güzel. Şimdi hmm, çok güzel.
Ambulans çağırayım. Kolonya var mı kolonya?
Ambulans çağırayım ambulans.
Yok yok şimdi kendine gel. Dur ya dur. Ne oldu oğlum? Niye saldın kendini ya?
Abi.
Kolonyayı versene şuradan ya. Abi var mı ya burada? Dur, al al kolonya uzat.
Dur bir sallansın kendine gelsin.
Abi ne oldu sana ya?
Ya nefesimi çok tuttum ya.
Bıraksaydın.
E, hoca bırakma dedi ben de. Hocam ben de çok bir şey oldum. Yemek yedim ya şişmiştim. Hocam midem bulanıyor.
Tamam. Tamam. Vokal müziğinde şarkı söylerken şarkının sözleri çok ama çok önemli. Bunu çok doğru söylememiz, ezberlememiz.
Tamam Şakir birader hemen yolluyorum. Hemen geliyor.
Kusura bakmayın.
Ya hocam kusura bakmayın. E, sipariş geldi de e, işimiz de bir yandan devam etmek zorunda biliyorsunuz. E, Erol Bey sizden de özür dileriz.
Ya, taktı şimdi bu bana.
Evet, nerede kalmıştık?
Buyurun, buyurun.
Şarkı sözleri çok ama çok önemli. Ezbere söylememiz ve onu düşünerek söylememiz gerekiyor. Tabii. Bunun için de bir takım ses temrinleri, ses egzersizleri yapmamız gerekiyor. Şimdi ona geçelim.
Hocam çok affedersiniz.
Buyurun Ali Bey, buyurun.
Ee, hocam acaba bu çalışmaları evimizde de çalışabilir miyiz, yapabilir miyiz?
Çok güzel söylediniz. Çok faydasını görürsünüz evde bunu tekrar etmeli. Çünkü daha pekiştirmiş olursunuz yapmış olduğumuz çalışmaları. Hatta konser günü kuliste sahneye çıkmadan önce söylerseniz çok çok iyi olur.
Tamam, doğru hocam, doğru. Ya Ahmet abi.
Canım.
Ya sana helal olsun be abi ya. Ya gerçekten helal olsun. Ya ne güzel düşündün ya. Bu dersi o kadar iyi düşündün ki. Bravo.
Canım yani bodoslama sahneye çıkacak halimiz yok değil mi? Yani tabii, tabii bir, bir hazırlık bir şey lazım yani.
Hocam.
Buyurun Bekir Bey.
Şimdi direm ki bu dediğiniz şeyleri yaptığımız zaman daha iyi mi şarkı söyleyecek yani?
Tabii ki, tabii ki.
Hakikaten.
Evet.
O zaman ben, <laughs> o zaman diyelim ki hemen o dediklerinizi yapayım mesela.
Buyurun, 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 görelim.
Açısından.
Buyurun görelim.
Diyafram. Diyafram nefes al.
çok Güzel, çok güzel.
Dudakların şeyi büzüştür. Böyle ondan sonra şarkın söyle. Şimdi. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan? Nasıl iyi oldu mu?
Harika, çok güzel. çok güzel, çok güzel.
Daha iyi oldu, he?
Galiba İbrahim Erkal gibi söyledin.
Evet, evet.
Erzurumlular seninle gurur duyacak biliyor musun?
Sağ ol hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi artık çalışmalara başlayalım.
Tabii.
Çünkü ses temrini ne dedik? Çok önemli ve bunu çok kuvvetli bir şekilde yapmamız gerekiyor. O zaman hazırsanız lütfen beni te- e, tekrar edin yaptıklarımı. Hazırız. Ya ha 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 ha. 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 Ya ha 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 ha.
Bunlar acı çekiyor ya.
Yok e, abi şey ses açıyorlar ya.
Evet, ses açıyorlar ya. Ses mi açıyorlar?
Ha.
Allah Allah.
Bir dakika ya, ses açmamışlar bir daha önce ya.
Ya daha da güçlendirmek için abi.
Ha.
Ha tabii.
Onların sesleri kapalı da açıyorlar mı öyle bir yerden ya?
Abiler, ha. Güçlü'ye Cemal dolma sarıyor. Ben tuvalete diye kaçtım da derse girsem diyorum ya. Çok oldu mu başlayalı? Bitti mi? Ne oldu?
Yo bitmedi ama epeydir onlar bağırıyorlar içeride ya.
Ha.
Ha devam ediyor daha.
Ha.
Evet, ediyor, devam ediyor. Ya başkanım ya. Ben niye şarkı söyleyemiyorum? Benim sesim kötü mü?
Yok, senin abin ihtiraslı. Yani sesi kötü değil ama sen ne yapacaksın burada? Çalışacaksın, çorba yapacaksın, ordörleri hazırlayacaksın. O yüzden.
Ya benim neden sanatım ve sanatçının dostu bir abim yok ya?
Abi bak e, siz sebze meyve satarken sizin sesiniz daha gür çıkıyor ha.
Ha bunların zayıf çıkıyor değil mi?
Ya ya seninki iyi çıkıyor ha.
Ya bizim mesleğin artıları bunlar.
Ha, tabii.
Bunlar böyle şimdi burada içeride bağırıyorlar ya, o bir şey nefesi varmış.
Ha. Şey, e, diyafram.
Ha, diyafram nefesi. Biz zaten normalde o nefesi kullanıyoruz yani.
Ha, Tabii.
Şey yaparken.
Tabii.
Satarken burada. Şey <clears throat> Bak şimdi.
Tabii.
Patates soğan.
Aman Allah'ım. Bir dakika lütfen sessizlik, bir dakika. Bu, bu ne kadar güzel bir ses.
Ne güzeli ya.
Allah'ım, Allah'ım. Bu ne güzel ses.
Aa, nasıl ya?
Bir daha patates soğan der misiniz?
Niye anlamadım.
Lütfen bir kez daha söyleyin.
Patates soğan.
Evet, evet lütfen.
Değil, değil mi?
Patates soğan.
Harika, harika, harika. Buyurun, buyurun, buyurun lütfen çalışmayın. Buyurun, lütfen, lütfen, lütfen buyurun.
Arkadaşlar. Ne oldu ya?
İşte aradığım ses. Diyaframını doğru kullanan işte doğru bir ses.
Estağfurullah.
Mesleğiniz ne sizin?
Manav, düz, manav. Yani yani belediye başkanlığı yaptığım dönemde oldu ama manav. manav.
Yani. Ama evet. Ama çok doğru kullanıyorsunuz. Bir daha yapalım mı beraber?
Yapalım.
Hadi ben size ses veriyorum. Patates soğan. Harika. Bir daha lütfen bir daha. Patates soğan. Hep beraber. Patates soğan. Daha kuvvetli. Patates soğan. Harika, harika. Tebrik ediyorum sizi.
Estağfurullah.
Bravo, bravo Mustafa Bey.
Mustafa.